Evet, iyi akşamlar. Oyunda planladığımız şuydu. Özellikle topa ne kadar çok sahip olursak rakibi daha çok yaslayacaktık ceza sahasına. Bunu 20-25. Dakikadan sonra çok doğru bir şekilde her sabırlı oynadığımızda, oyunun yönünü değiştirdiğimizde çok önemli iki tane konu başlığı vardı. 4-4-2 gibi karşılıyorlardı. Üçlü kurup kenarlar ve diagonaller, sonrasında da blok araları ve arkalar çok önemli bizim için çözüm noktalarıydı. Biterken devre, yani ilk yarının ortalarında Bardi'nin rakibe çarpıp girmesi. 1-1 iken bence Taha'nın, tebrik etmek lazım, Emre Mor'dan çıkardığı 1-1 iken pozisyon. Her seferinde geri düştüğün zaman kırılmalar olabiliyor. Onun için o bizi ayakta tuttu. Sonrasında da oyundaki o dominant oyuna ısrarla, sabırla, devre arası da görüntüler göstererek istedik. Oyuncular da buna net bir şekilde yardımcı oldular, ayak uydurdular. <clears throat> Pepe'nin dönüşü, Umut'un olması, Trezeguet gene gol attı, Edin oyunda doğru durdu. Berat, yani diğer oyuncularımız da sonra birkaç hem oyuncuları görmek için hem formasyonda da ufak tefek değişiklikler yaptık. Fernandez'in son durumunu görmek için stopere, Mendy'yi orta sahaya yerine çıkartıp oyunda da doğru hamleler yaparak oyuncularım net, güzel bir galibiyet aldılar. Onun için onları tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Karagümrük'e de başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. İlk önce oyundan gidelim biz gene. Sorduğun sorudan. Şimdi bu oyunun artık tek bir boyutu yok. Oyunun hatta 3-4 boyutu var. Yani top rakipteyken var, top kendindeyken var, topun havada olduğu bölüm var, duran topu var, taçı var, dışarıda olduğu bölüm var. Bunun hepsini detaylı bir şekilde saha dağılım olarak çalışıyoruz. Hatta daha ilerisini söyleyeyim. Artık şuna döndü oyun. Bunu yapan teknik direktörler de var. Biz de bunu deniyoruz. Rakibin oyun içindeki formasyon değişikliğine neyle cevap vereceksin? Sen nasıl bir değişiklik yapacaksın? Oyun artık buna döndü. Yani biz de bunu yapıyoruz, rakipler de bunu yapıyor, deniyor. Hepsi için söylemiyorum ama bu şekilde oyun içinde de bunu denemeye çalışıyoruz. Biraz evvelki sorduğun sorularda bugünkü oyun rakibin bizi karşılamasıyla alakalı, 4-4-2 ile alakalı deneyimli ve bloklar arası sıkışık bir takım olduğu için topa sahip olup Mendy'nin buradaki pozisyonu farkındasınız, üçlü kurmada Berat merkez, sol ayaklı ve sağ ayaklı mesafeyi kat eden ve oyunu kullanan stoperlerin olması, beklerin bu sefer derinlikte veya iç koridorda olması bugünkü çözüm noktalarından bir tanesi. Zaman zaman bu değişecek, zaman zaman böyle olacak. Ama son zamanlarda bu formasyonu Doğru kullanıyoruz. Oyuncular buna doğru cevap veriyor. Eren de pozisyona giriyor. İşte bugün Thomas ortaladı, Eren kaçırdı farkındaysanız. Ama oradaki dönüşler içinde aynı zamanda tekrar, bakın savunma değil, tekrar hücum edebilmek için oradaki pozisyonumuzu arkaya daha fazla koşmamak için pozisyonumuzu doğru almamız gerekiyor. Geçen hafta itibariyle zaman zaman bunu doğru yaptık. Zaman zaman bundan koptuğumuzda rakip bizi arkaya koşturdu. Bu formasyon şimdilik böyle ama rakibe göre zaman zaman oyun içinde de değişiklikler olacak. Teşekkür ederim böyle bir soru sorduğun için. Fair Play ödülü, teşekkür ediyorum Fair Play ödülü komitesine layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Bizim gibi insanların üsluplarını, düşüncelerini, doğruları, söylemlerini çok net bir şekilde söylemeleri gerekiyor. Bu ortamın çok kaotik ve karışık olduğunu biliyoruz. Bir sürü negatif şeylerin konuşulduğu, yaşandığı, sataşmaların olduğu ama oyunun ertesi günü tekrar başladığı bir oyuna ne kadar çok değer katabiliyorsak bu beni son derece mutlu ediyor. Ben hep hayatım boyunca doğru ve samimiyetten yana oldum. Böyle bir ödüle de layık gördükleri için tekrar duyarlılıkları için komitenin hassasiyeti için teşekkür ediyorum. Birinci maç, birinci gün, maç dedim ya. Bin olur mu bilmiyorum yani. <laughs> Bin olur mu onu bilmiyorum. Olmaz herhalde ya. <laughs> Bininci gün biraz evvel Nuri söyledi bana. Ben valla futbolla ilgili rakamları aklıma tutuyorum da bunu saymamıştım. Ha, geçen gün 7 Mart'ı ayrıldığım için biliyordum. Ayrıldığım gün olarak aklımda kalmıştı. Bir sene olmuş. 7 ayı yoktum. 5 aydır buradayız. Güzel. Yani Trabzonspor gibi büyük bir camiada tarihinde olmak, içinde bulunmak, sevgi, saygı görmek, göstermek benim için çok değerli. Buna layık olmaya çalışıyoruz. Umarım devamı gelir. Teşekkür ederim.
Turgay Bey.